Arkadaşlar az önce çok önemli bir şey gördüm. Burada şey az önce söylediğim laflar vardı ya, iki video attım zaten. Onları izleyin, birinci, ikinci falan. Burada bir şey fark ettim. Bu arkadaşın ben kanalını bayağı eski, videoyu silmiş şu an. Gözükmüyor. Bakın bakın. Ben sana hiçbir şey yapmamam. Yapmamıştım. Bunu iki ay önce yazmışım. Oğlum iki aydır ben köydeyim. Gitmeden önce yazmıştım bunu. Ayrıca benim saatlerce uğraştığım videolar bok gibi demeseydin. Birincisi, yorumlarda arkadaş ne demiş? Yazma yani saatlerce uğraşmıştım. Oğlum kırk dakika falan. Ne diyor biliyor musun? P P P'si yok. <laughs> Ben koymak istemiyorum arkadaşım. P P koymak istemiyorum. Ayrıca yani sen sanki buna çok güzel yapmışsın ha. Yani efsane. Ayrıca bir şey daha var. Çok kötü bir şey. Ne diyor biliyor musun? Aynen aynen kardeşin yaptı. İki kere küfür etti. O zaman kardeşine dava açarım. Birincisi on bin abone değilsin. on milyon abone değilsin. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sen kimsin? Param mı var? Nasıl dava açacaksın? Nasıl? Avukatı nasıl duracaksın? Avukatın kralını tutarım. Seni de yerin dibine sokarım kardeşim. Harici videoya dislike attım. Nereden görebiliyorsunuz dislike'li? He? Dava açarmış. Nasıl açacaksın? Param mı var? Param mı var? Ayrıca onlardan birini gerçekten kardeşim yazmıştı. S S'i varsa da videoya çıkıp gönderirsin. Bunu hemen söylemek istedim. Ve sen yedirmeseydim bunlar olmaz. Ne diyor biliyor musun? Sen küfür ettin en fazla, ben sana küfür etmedim. İkinci videomda bunun şeyi var. Neydi onun adı? Ha, kanıtı da var. Hatta şimdi burada da göstereyim. Direkt kanıtı da göstereyim. Aboneliklerden, kitaplıktan. Direkt aha. on saniyede göstereyim yani. Kanıt mı istiyorsun? Oo, kanıt. Kanıtın kralını göstereyim hemen on saniyede. Burada. İnternet biraz kötü de. Kardeşim iki kişi Brawl Stars oynuyor. Bir kişi de. Heh bakın baba bakın. Bu da. Asansörde kalan çocuk animasyonunda ilk önce bu arkadaş da burada. İlk önce kendisi kaşındı. Hemen burada göstereceğim şimdi. Şu internete girebilirsem o da. Sonuçta kardeşim girebilir. Tamam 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 şimdi göstereceğim arkadaşlar. En başta ben sana küfür etmedim diyor. Kanıtım da var benim yani. Yani kardeşim senin hayırdır?
Bakın. Burada ben yazmışım arkadaşa. Arkadaş niye dalga geçiyorsunuz? Korkmuş işte. Çocuğu savunuyor arkadaş. Ben yazdım. Arkadaş haklı. Adam haklı. Ne yazdım? Bir de yazmış ne yapayım? Bu arkadaşı zaten hiç söylemeyeceğim. Bakın üç ay önce. Küfürün başlamasından bir ay önce. Hatta bakın burada kanıtı da var. Oyuncu Ahmet Bro S G. Aha. Yani kapak olsun bu sana. Ben de ondan bir ay sonra sen S ben G. Ondan sonra başladı. Ben yedi ay önce attığım videoya üç ay dört ay sonra arkadaş S G yazmış. Ondan bir ay sonra da ben cevap göndermişim. Yani bakın o attığım yorumların hepsi de iki ay önceden. Yani bu üç ay önce atıldığına göre bu daha eski. Ve bu arkadaşın yaptığı suçlu arkadaş. Hatta durun. Benim kanal şeyini silmiş. Silmiş olmalı ama orada bir de sen bana küfür edersin ha, sen şimdi görürsün yazmıştı. Bütün küfürlerini silmiş arkadaş. Kendisini çok akıllı soruyor. Küfür ettiğim videoları da hepsini de içelemiş oraya, yani küfür ettiğim videoların çoğunu da silmiş arkadaş, kendini haklı göstermeye çalışıyor. Bu böyle bir videoydu. Arkadaş çok hata yaptı. Arkadaşlar özür diliyorum. Ama arkadaşım da benden başka bir videoda özür dilemesini istiyorum. Ve kanal ve yaptığı hesaplarda çoğunun, yani bildiğin kanalının çoğunun şey olduğunu, bot hesapta bot hesapların kanalına abone olduğunu sanıyorum. Çünkü videoları çok az izleniyor. Ya bir video beş altı kere izliyor arkadaş sahte hesaplarından, öyle yüzde elli oluyor herhalde. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Görüşürüz.